4. Sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 100 Hecce Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Ders Kitabı Cevapları. Hecce Yayınları sayfa 1006. Toplumun ihtiyaçlarını karşılamak ve vatandaşların çeşitli sorunlarını çözmek için sivil toplum kuruluşları kurulmuştur. 1998 yılında Ankara'da pediatri hematolog, onkolog Doktor Üstünezer, hasta çocuklara ve yetişkinlere yardımda bulunmak için sivil toplum kuruluşunu kurmuştur. Yukarıdaki açıklamada verilen boşluğa hangi sivil toplum kuruluşu gelmelidir? A. Halk Sağlığını Koruma Derneği. B. Türkiye Kızılay Derneği. C. Lösemili Çocuklar Vakfı. D. Çocuk Vakfı. Cevap C. 7. İnsanların üzerinde yaşadığı toprak parçası yurt olarak adlandırılmaktadır. Yurdumuzda mutlu bir şekilde yaşamak için aşağıdakilerden hangisi gereklidir? A. Kurallara uymadan yaşamak. B. Kültürümüzü koruyarak yaşamak. C. Toplum huzurunu bozarak yaşamak. D. Sorumluluklarımızı yerine getirmeden yaşamak. Cevap B. 8. Doğduğumuz andan itibaren bizlere verilen kimlik kartında yazan kişisel bilgiler arasında hangisi yoktur? A. Medeni hal. B. Uyruk. C. Kan grubu. D. Göz rengi. Cevap D. 9. Yetişkinlerin ve çocukların sorumlulukları birbirinden farklıdır. Aşağıda verilenlerden hangisi bir çocuğun sorumlulukları arasındadır? A. Bir işte çalışmak. B. Fatura ödemek. C. Ödevini yapmak. D. Televizyon seyretmek. Cevap C. 10. Bilinçli bir öğrenci olduğunu söyleyen Nursema'nın aşağıda verilen özelliklerden hangisine sahip olması beklenir? A. Kurallara uyar. B. Bencil davranır. C. İletişim kurmaktan kaçınır. D. İnsanlara karşı önyargılıdır. Cevap A. 4. Sınıf Hecce Yayıncılık İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Ders Kitabı sayfa 100 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.